شبكة الأمجاد الإسلامية.
Eğer birileri bu ülkede Suriyeli'den rahatsız oluyorsa, vallahi namustan, şereften dem vuruyorlarsa hiç kusura bakmasınlar. Eğer bu ülkede bu kadar namuslu, bu kadar şerefli, bu kadar haysiyetli varsa bu kadar zina fuhuş niye var? Vallahi evlilerin yarısı bu ülkede zina yapıyor. Rahat yapıyorlar. Hepsinin dostları var. Hatta aldı başını gidiyor, kuyruğunu tutan da yok yani. O derece pislik almış başını gidiyor. Her şeyde sınırsız bir şekilde Allah'tan ve dinden uzaklaşmışız. İslam'ın özünden bizde bir şey kalmamış. Ama ne hikmetse şeytan bizim üzerimize bir boyundurulukta bulunmuş, bir hakimiyette bulunmuş, bir konum oluşturmuş ve bizi sömürüyor, bizi aşağılıyor, bizi gittikçe kendisine kul haline getirmiş. Demek ki kardeşim biz inancımızdan taviz veriyoruz. Biz inancımızdan taviz verdiğimiz gibi biz iman ve izzetimizden, onurumuzdan ve insani değerlerimizden de taviz veriyoruz. Yani gerçekten artık böyle konuşulmayacak çok meseleler var. Ağzımızı açmamamız gereken çok meseleler var. O kadar ki insanlar iğrençleşmiş, o kadar ki insanlar hevalarının kulu, kölesi haline gelmiş ki insan için para, kadın tamamen ilah halini almış. İnsanlar için bütün dünyanın değerleri bunun üzerine. Biz gidiyoruz. Bazı mesela arkadaşlar da biliyor. Diyorlar ya biz götürdük, hayır götürdük, vereceğiz. Ev sahibi niye bunlara veriyorsunuz? Onlara vermeyin, bana verin. E ulan pislik, senin 4-5 tane dairen var. Sen daha bu 2 kuruş hayra mı göz dikiyorsun? İşte bu insanlar böyle. Onun için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ırkçılığı kesinlikle yasaklamış. Irkçılık ve asabiyet davası güden insanın İslam diniyle hiçbir alakası yok. Turan Dağı kadar Türk'ün bilmem ne Allahu Ekber kadar Müslümanın hikayeleri yapmasınlar. Kalbinde zerre kadar milliyetçilik ve asabiyet olan adam İslam'la bir bağı yok. Hatta gitsinler Hanifi fıkhına baksınlar. İmam Ebu Hanife cenaze namazı kılınmayacak dediği insandan bahsediyor. Biri de faşistlik ve ırkçılık yapan, milliyet unsurundan bahseden, Türk'ün Türk'ten başka dostu yok, Kürt'ün Kürt'ten başka dostu yok, şuyun bundan başka dostu yok deyip diğer milletleri ve etkin yapıları inkar eden, onlara düşmanlık yapan, Kabe Arap'ın olsun Çankaya bize yeter diyen kafirlerin İslam'la, dinle, imanla, haysiyetle, şahsiyetle hiçbir alakaları yok ve onların akşama kadar namaz kılsalar, kelime şehadet getirseler, kelime şehadetin şartlarını bozan meselelerin başında ne vardır? Asabiyet, ırkçılık davası vardır. Peygamber aleyhissalatü vesselam zaten açık hadislerinde ırkçılık için mücadele veren, onun için çalışan, onun için çabalayanın cehenneme gireceğinin haberini veriyor. Onun için gerçekten kim ne derse desin, kim asabiyet davası güdüyorsa onun gideceği yer sadece ve sadece cehennemdir. Nitekim Hucurat suresi 13. ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor. Ey insanlar! Ey insanlar! Biz sizi bir erkek ve kadından yarattık ve birbirinizi tanımanız ve için de milletlere ve kabilelere ayırdık. Allah katında sizin en üstün, en üstün kerim olanınız, takvaca ileride olanınızdır. Allah bilendir ve haber Alandır. Yani Allahu Teala açık ve net olarak insanların yaratılış gayesini milletlere, ırklara, dillere, etnik yapılara ayrılma sebeplerini net olarak söylüyor. Bu üstünlük olsun diye değil ki zaten. Bugün bir Kürt, bir Arap, bir Türk, başka bir etnik yapı, şu anda dünyada binlerce dil konuşuluyor. Binlerce ırk, binlerce millet. Esmeri var, sarısı var, beyazı var. Hiçbirinin Rabbim bu dünya hayatında malıyla da, parasıyla da, servetiyle de, izzetiyle, hiçbir şeyle kimsenin kimseden bir üstünlüğünün olmadığını, üstünlük ancak kim daha çok Allahu Teala'ya yaklaşırsa, kim daha çok dine bağlı olursa, kim daha çok Allahu Teala'ya kulluk görevini yerine getirirse onların olacağını, onlar dışındakilerinin hepsinin batıl olduğunu, boş olduğunu, vallahi billahi tallahi Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini söyleyen ve İslam'dan nasibi olan adamın zerre-i miskal kalbinde, özünde, sözünde ırkçılık ve milliyetçilik olmamalı. Bugün Türkiye Cumhuriyeti diyeyim size kısa ve öz olarak, burası yeryüzünün bütün mazlumların yurdudur. Tarih boyunca da öyle kalmış. Bundan sonra da öyle olacak. Bugün milliyetçilik ve asabiyet duygularıyla hareket eden, Allahu Teala'nın rızkından korkan, Rabbimin verdiği nimetten korkan insan zaten Allahu Teala iman etmemiş olur. Eğer bir insan namaz kılıyor ve bu namazı onu batıldan, şerden, kötülükten alıkoydurtmuyorsa bu namaz onun için ahirette de bir fayda vermeyeceğini bizzat Nebi Aleyhisselatü Vesselam söylüyor. Sahih Buhari ve Müslim'in rivayet ettiği bir hadiste de Nebi Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ey insanlar, Rabbiniz birdir. Atanız da birdir ki biz ilk insanın evlatlarıyız. Hazreti Adem Aleyhisselam ve Havva'nın çocuklarıyız. Biz bir kadın ve erkekten Allahu Teala bizleri kavimlere, renklere, etnik yapılara, dillere, kültürlere binlerce, on binlerce yıl içerisinde böldüğünü söylüyor. Adem ise topraktan yaratılmıştır. Allah katında en değerli olanınız ona karşı gelmekten en çok sakınanınızdır. Yani kimin Allah katında değeri vardır? Benim Türk olmam, Kürt olmam, Arap olmam, Çerkez olmam bana bir üstünlük, bir şeref, bir meziyet kazandırmıyor. Ben ne kadar çok ibadet ediyorsam, ne kadar şerefimle ve izzetimle hareket ediyorsam Allahu Teala'nın nezdinde ve onun katında o kadar benim değerim vardır. Yoksa benim böyle efendim rengimden, tipimden, gözümün renginden, yaşantımdan, malımdan, yaşadığım coğrafyadan, doğduğum anne babadan dolayı bana bir şeref ve meziyet gelmemiş. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Bilal-i Habeş için bendendir, Selman-ı Farisi için o da bendendir. Kızı Fatma'ya ki kendi çocuğudur, evladıdır. Nebi Aleyhisselatü Vesselam 7 çocuğu içerisinde en çok sevdiği çocuğu Hazreti Fatma'ydı. Anamdan sonra anam Fatma dediği, çok sevdiği, ona hitap ettiği kızına bile ne diyor? Ey kızım Fatma, vallahi peygamber kızıyım deyip sakın bana güvenme. Eğer sen kendi amelinle, icraatınla, yaşantınla, ibadetinle, takvanla, zühdünle kendini Rabbinin nezdinde bir değer ve mertebe sahibi kılamazsan yarın kıyamet günü ben de seni kurtaramam.
Onun için eğer malla, mülkle, makamla, mevkiyle ve tiple, güzellikle insanlar şeref arıyorsa yanılıyorlar. O konuda gitsinler, dünyanın en güzel insanlarının yaşlandığı zaman düştükleri rezilliği de görsünler. Aynı keza dünyanın en güzel mankenleri öldükten bir ay sonraki cesetlerine de baksınlar. Aynı keza zenginler öldükten sonra mal ve makam sahiplerinin de bir yerden sonra her şeylerini yitirdiklerini de görecekler. Onun için hiç kimse bir millet unsurundan işte asil kanmış, üstün kanmış, üstün ırkmış. Hitler o dava yüzünden 40-50 milyon insanın ölümüne sebep oldu. Aynı keza efendim Çin'de komünistlerle milliyetçi Çinliler birbirinden 100 milyon insan öldürdü. Bu faşistlik ve ırkçılık için şeytan tarih boyunca binlerce, on binlerce insan ölümüne sebep oldu. Ve şeytan bununla iftihar eder. İnan var ya, ben size bir şey söyleyeyim. Bu ülkede öyle insanlar var. Vallahi billahi tallahi bir köpeği, bir maymunu kendime akraba görürüm, onları insandan bile saymak istemiyorum. Öyle pislik, öyle aşağılık, öyle nasibi olmayan, öyle Allahu Teala'nın dinine düşman olan, böyle her fırsatta insandan ve insanlıktan nasibi olmayan öyle pis aşağılık insanlar var ki gerçekten insan haya ediyor. Düşünsenize bir sefer Rus bu Suriye'den, Kobani'den bir aile nereye geçmeye çalıştılar? Ege'den işte Yunanistan'a geçip oradan Avrupa'ya geçmeye çalıştılar. Sonra ne oldu? Bunlar boğuldu. O kırmızı tişörtlü çocuk sahile vurdu. Ben ondan sonra o milliyetçi, faşist, ırkçı, böyle Turancı, böyle insanlıktan şeref ve haysiyeti olmayanların yorumlarına baktım. Diyor ben o bebeği öyle gördüğümde çok üzüldüm. Sonra Kürt olduğunu görünce dedim nasıl olsa o da yarın eline silah alacak, bize karşı savaşacak. Bunu söyleyen insan değil, hayvandır ya. Hayvan desen hayvan da yarın mahşerde bana karşı davacı olacak. Diyecek ki Rabbim esfele safilin, hayvandan aşağılık olanı nasıl benimle kıyas ederler? Emin olun domuz desen domuz hak isteyecek. Bu kadar pislik insanlar var bu ülkede. Bu kadar faşist, bu kadar ırkçı, bu kadar Allahu Teala'nın dinine düşman, insanlığa düşman, kendilerini bir şey sanan ama zavallı olan karınlarına bir ağrı düştüğü zaman yerlerde kıvranan, izzetleri ve şerefleri olmayan, biraz üzerlerine gidince ana avrat söven pislik, iğrenç insanlar var bu ülkede. Ve bu insanlar sanıyorlar ki bir Türk olmak veya bir Kürt olmak veya şamanist olmak veya Zerdüşt olmanın bir şeref olduğunu sanıyorlar. Bilmiyorlar ki yeryüzünün en aşağılık davaları bu davalardır. Yeryüzünde en iğrenç dava asabiyet davasıdır, milliyetçilik davasıdır. Kendini üstün görme, ulusalcılık davalarıdır. Yeryüzünde bunlardan daha aşağılık, daha pis, daha çirkef insanlar yok. Çünkü bunlara gerçekten insan demeye ben haya ederim. Ya kardeşim, burası bu ümmetin toprağıdır. Bundan 90 sene önce burada, bu coğrafyada Kürdüyle, Türküyle, Arabıyla hepimiz savaştık. Gidip Çanakkale'de ben gezdim gördüm. Halep'ten 50 kişinin ismi vardı, Şam'dan 50 kişinin ismi vardı ki bunlar ne yapmış biliyor musun? Birinen öyle kısaca özet olarak subay rütbeli kategorisinde listede ismi olan. Orada 250 bin Türk ölmedi. Eğer 150 bin Türkse 100 bini de etnik yapılardı. Kürtlerdi, Araplardı, Çerkezlerdi, Gürcülerdi. Ve bu insanlar Çanakkale'de, Yemen'de, Trablus'ta, Halep'te, Musul'da İngilizlerle, Fransızlarla, Almanlarla savaşırken yüz binlerce Arap, Kürt, Türk, Çerkez öldü Allah'ın dini uğruna, İslam uğruna.
Eğer ben size yeminle söylüyorum, asabiyet uğruna kim savaşırsa öleceği yer cehennemdir. Gideceği yer ateştir. Onun için bu dünyada nasip yok. Bizim inancımızda milliyetçiliğin ve etnik yapıcılığın ve ırkçılığın ve asabiyetin ve kuru kafacılığın yeri yok. Müslüman olan insan asla milliyetçilik kavramı yok. İslam tarihi boyunca 1500 yıl boyunca bu ümmet tek bir devlet tarafından yönetildi. Bakıyorsunuz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Medine İslam Devleti ile başlayan 4 halife döneminde Arabistan'ın ve Türkiye'nin güneydoğusuna kadar yayılan Abbasiler, Emeviler, Osmanlılara kadar gelen ve sonunda Mustafa Kemal ve ekibi tarafından Avrupa'nın ve diğer müstekbir kafir tağut devletlerin işte İslam coğrafyasını sömürmek, petrolü, yeraltı, yerüstü zenginliklerimizi yağmalamak, sonra bizi ümmetsiz ve lidersiz bırakarak katletmek için ne yaptılar? Yıktıkları bir devletten bahsediyoruz. O devlet unsuru boyunca hiç kimse bir milliyetten, bir kavimden, bir toplumdan, bir topluluktan bahsetmemiş. İnan ben size bir şey söyleyeyim. Arabistan'a gittiğim zaman ve gezdiğimiz zaman bütün Afrika'dan, ta Hindistan'dan, ta Pakistan'dan, Afganistan'dan, Burma'dan, nereden olursa olsun insanlarla oturup konuştuğumuz zaman hepsinin Türkiye'ye muazzam bir sevgisi var. Sebebi nedir? Hala hilafetten ve Osmanlı'dan gelen bir sevgi. Onlar bizim büyüklerimizdi. Orada bizim halifemiz, son halifemiz vardı diyor. Sevgi besliyorlar, seviyorlar. Bize ise burada var ya, burada tam 60-70 sene boyunca bazı faşistler gerçekten adlarını ağzımıza alamayacağımız kadar aşağılık olan ve şu anda Firavun ve Nemrut'la beraber cehennemde olan bir takım kafirler, zındıklar, Allah'ın düşmanları dediler ki bizi Araplar arkamızdan vurdu. Bizi Kürtler vurdu, bizi Çerkezler vurdu, bizi bunlar vurdu, bizi bunlar vurdu. Peki hiç mi İsrail vurmadı? Hiç mi Avrupa bizi işgal etmedi? Bu bizim Kurtuluş Savaşımız kime karşı oldu? Araplara karşı mı yaptık? Gürcülere karşı mı yaptık? Biz kime karşı yaptık kardeşim? Biz İngilizlere karşı, Fransızlara karşı, Almanlara karşı veya Amerika'ya veya diğer kafir devletlere karşı yapmadık mı? İşin garip ya bu. Onlara karşı yaptık ama onların hukuku, onların sistemi 2023 yılına kadar da bize dayatıldı. Biz tamamen bilmeden, bilerek veya bilmeden onlara köle haline getirildik, sömürüldük, esaretlerinde yok edildik.
لما كانت في القمة.